Ya bence Fenerbahçeliler bir süre hayatlarına kendileri kitap okuyarak, doğayı seyrederek biraz <laughs> çok büyük stresmiş Fenerbahçeli olmak arkadaşlar. Taht bizim. Zaten taht bize yakışıyor. Mesela Fred'i çıkartıyor, bir kavga var falan, böyle bir tartışma. Kadın futboldan ne anlar? Çok da güzel anlıyoruz.
Tabii tabii.
Bakın Mutlu Hanım da ben de burada gayet sohbet edebildik.
Ve siz rahatsız oluyorsunuz diye de bırakmayacağız bu arada.
Kesinlikle.
Hoş geldiniz. Taraftarın Sesi'nde sizlerle birlikteyiz. Bu da kanalımızda çok sevdiğimiz formatlarımızdan biri oldu gerçekten. Her hafta şahane konuklar ağırlıyoruz. Bu arada hemen programın başında söylemiş olayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok kıymetli. Ve bu hafta Taraftarın Sesi bölümümüzde gördüğünüz gibi şahane bir kadın var. Şeyda Öğüt Duran. Şeyda hoş geldin.
Hoş bulduk Mutlu Hanım. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sağ olun. Sizi gördüm. Daha iyi oldum.
Biz de seni gördük, daha iyi olduk.
Özlemişim.
Şahane bir enerji bu arada Şeyda. Biz geride bıraktığımız haftalarda Oğuzhan, sevgili eşini ağırlamıştık. Fenerbahçeliydi sevgili eşi. Tabii biz o bölümde burada bir ufak kavga çıktı ama işte eşi Fenerbahçeli, Şeyda kendisi Galatasaraylı derken onları bir barıştırıp göndermiştik değil mi sonra? <laughs> Bir ufak gerginlik, stüdyomuzda gergin anlarımız oldu yani böyle bir. Şeyda'yla da sözleşmiştik, lütfen sen de gel, futbolda yakından takip ediyor. O da sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Nasıl gidiyor iş güç? Önce bir şöyle bir sohbet edelim. Yoğun musun bu ara? Avukat bu arada Şeyda Hanım.
Evet. <laughs> Ya Bora çok yoğunum. İnanmayacağınız bir şekilde adliyeler tıklım tıklım gerçekten.
Bu da bizim için iyi bir şey değil aslında değil mi? Size sormasak mı acaba işler nasıl gidiyor falan diye.
Ya çok olumsuz bir şey. Evet, çok olumsuz bir şey. Bu genel olarak yani Türkiye için çok olumsuz bir şey. Hiç iyi değil yani durum. O yüzden adliyenin yoğunluğu çok öyle hoşuma gitmiyor.
Hangi davalar ağırlıklı Şeyda?
Ben ceza davalarına çok bakıyorum.
Kiracı falan, onu çok duyuyoruz.
Şu anda evet maalesef.
Ev sahibi kiracı, boşanma davaları.
Tabii sulh hukuk mahkemelerinde tabii yoğunluk var. Boşanmalar, aile mahkemeleri klasiktir, hep yoğundur ama son zamanlarda ne yazık ki ceza davaları çok fazla. Ne yazık ki ruhsatsız silah bulundurma çok fazla ve bu karayolları trafik kanunu ihlallerinden kaynaklı dosyalar çok fazla. Bunlar biraz üzüyor ister istemez. Türkiye'nin genelinde böyle bir problem var demek oluyor. Yapıyoruz bir şekilde ama mesleğimizi <laughs> sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi kolay gelsin. Kolay gelsin. Sizin işiniz de çok zor gerçekten.
Çok sağ olun. Çok...
Nasıl Galatasaraylı oldun? Önce oradan başlayalım.
Evet.
Hepimizin bir takım tutma hikayesi vardır yani.
İyi ki Galatasaraylı oldum diyeyim öncelikle. Nasıl Galatasaraylı oldum? Biz ailemizdeki tek Galatasaraylı aileyiz tüm sülalemizde. Benim babam 11 yaşında Ardahan'dan yola çıkmış ve kendi hayatını kendisi kazanmış bir insan. Bizi de böyle okuttu, büyüttü. Biz de onun tuttuğu takımı tutmaktan şeref duyduk. O da tek Galatasaraylı bu arada. Benim amcalarım da dayılarım da koyu Fenerli. <laughs> Hani böyle. Arada Beşiktaşlı olan kuzenlerim falan var. Hatta ben böyle kına gecemde Icardi forması giymiştim ve işte aşkın olayımla Galatasaray'ın 100. yıl şampiyonluğunu kutlamıştım.
Var mı o görüntüler?
Var evet.
Bir Volkan'dan rica ederiz bir buraya bir yerleştirebiliyor muyum?
Biliyorsun sen de ince ince, Yangın yeri hey.
Şimdi sen baba deyince kendi babam aklıma geldi. Sen şanslı olan çocuksun bence. Çünkü bende şöyle olmuş hikaye.
Evet, evet.
Ben babamı 35 yaşında kaybettim. Benim babam da efsane Galatasaraylıydı bu arada. Efsane ama. Bana formaları göstermişler. Ben demişim ki çok renkli. İşte Galatasaray ve Fenerbahçe forması için çok renkli demişim.
Ha.
Beşiktaş formasını almışım direkt. Babam da sağ olsun beni o zamanlar Beşiktaşlı ilan etmiş. Ben de öyle kalmışım.
Siyah rengi seviyorum demiştiniz.
Babamdan bana kalan her hatıra Galatasaraylı bu arada. Galatasaray atkısı, işte Galatasaray tespihi, Galatasaray forması.
Ya aslında <laughs>
<laughs> O yüzden Galatasaray'la başka bir gönül bağım vardır yani. Sen babanla birlikte yaşamışsın, ne mutlu sana.
yani bizde evet. Benim abim de Galatasaraylı, kardeşim de Galatasaraylı. Biz koyu Galatasaraylı bir aileyiz ve bundan da çok mutluyuz gerçekten.
Hep beraber nice mutluluklarınız olsun o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, şimdi tabii eşini ağırladığımız haftalarda çok net ifadeler kullanamıyorduk. Daha önümüzde maçlar vardı ama şimdi lig yarışı daha da fazla kızıştı ve Galatasaray şu anda bayrağı önde taşıyor. Sadece saha içi performans olarak değil, saha dışı performansı ya da işte bu işlerin tabii ki psikolojik yönetimleri de var. Galatasaray daha iyi kotarıyor gibi şu anda her şeyi. Nasıl değerlendiriyorsun bu yarışı?
Ben takımıma gönülden inanıyorum Mutlu Hanım. Geçen sezon da öyleydi. Beni çok mutlu etti gerçekten. Hele ki nişanlıydım ve o zaman Fenerbahçeli bir aileye gelin gidiyordum.
Eyvah, <laughs> geliyor konu.
<laughs> Galatasaray estire estire geldi. Bu sene de aynı şekilde evliliğimin ilk yılı ben takımımın sonuna kadar arkasındayım ve çok beğeniyorum. Okan Hoca'yı da takımın tüm taraftarlarını da, tüm ekibi de, tüm futbolcuları da ellerine emeklerine sağlık. Bu sezona biz şampiyon bitireceğiz. Ben buna yürekten inanıyorum. Ama bitirmesek bile bizim için çoktan şampiyon oldular.
Zaten şu anda öyle gözüküyor. Şunu soracağım ama ya.
Evet. <laughs>
Mesela son 2 lig maçında ya da 3 de olabilir. Bir tedirginlik hissediyor muydun izlerken?
Tabii yani Fenerbahçe ile Tabii.
Yani bir puan kaybı olur mu Fenerbahçe? İşte puan olarak yetişir mi?
Bu en sonki Sivasspor maçına gelene kadar Fenerbahçe bunu acaba berabere kalmazlarsa, acaba Fener kazanırsa, acaba biz kazanamazsak bunu çok diyordum. Ama benim için Fenerbahçe şampiyonluktan o Trabzonspor maçındaki görüntülerden sonra çekildi aslında. Hani bu onlara çok olumsuz yansıdı. Bize de şöyle yani lidere tahtı bıraktı. Zaten taht bizdeydi.
Zaten psikolojik üstünlük de Galatasaray'daydı.
Evet.
Çünkü Galatasaray maçı önce oynadı lig maçını. Fenerbahçe zaten bence stresle gitti Sivas deplasmanına. Zaten zor bir deplasmandır.
Ya bir de şey var hani Fenerbahçe Süper Kupa maçından da hani çok bu şekilde biz konferans ligi için hani de çekiliyoruz gibi bir edayla bir çekildi. Tamam o kupayı tamam istemedin, bu kupayı alsaydın ya. Hani devam et, gol, hadi pas, devam. Ama bir şey var Fener'de, tutuklu böyle bir silah gibi ateş edeceği zaman böyle tutukluk yapar ve kalırsınız. Fenerbahçe ne yazık ki o tutukluğu yaşıyor.
Peki aranızda böyle hala bir derbi atışması falan devam ediyor mu? Hani yani ola ki Galatasaray puan kaybetti diyelim. Hani Fenerbahçe o hafta kazandı, iş derbiye kaldı. Ne konuşuyorsunuz mesela derbiyle ilgili?
Zaten şöyle derbiyle alakalı bundan önce konuşuyorduk ama şu anda o kadar çabuk pes etti ki şey yapıyor artık. Diyor ki ben izlemeyeceğim maçları. Muhtemelen derbi maçını izlemeyecek. Onun sağlığı stresi için ben de izlemesini <laughs> istemiyorum. Tansiyonu çıkabilir, şekeri çıkabilir. Ya bence Fenerbahçeliler bir süre hayatlarına kendileri kitap okuyarak, doğayı seyrederek biraz <laughs> Bütün Fenerbahçelileri buna davet ediyorum. Birazcık yaşamlarının kalitelerinin artması lazım. Çok büyük stresmiş Fenerbahçeli olmak arkadaşlar. Olimpiyat...
Eşinden dolayı deneyimledin tabii sen artık bunu.
Evet, kesinlikle, aynen.
Neyse Galatasaray'la devam edelim. Aynen. Bakalım göreceğiz. Lig heyecanı devam ediyor zaten kaldığı yerden. Şimdi bu akşam da tabii Adana Demirspor'la karşılaşacak Galatasaray. Bekliyor musun bir puan kaybı?
Yok, beklemiyorum. Ben Okan Hoca'ya da takıma da çok güveniyorum. Bence zaten Okan Buruk'un İsmail Hoca'dan farkı da bu. Çok iyi bir iletişim ve çok güzel bir otoritesi var. Yani ben kendisinin en çok o otoritesine de hastayım. Yani gerçekten mesela Icardi'yi çok kolay oyundan çıkartabilir ve Icardi buna tabii hocam der, kenara çekilir. Yani bu şekilde bir iletişim var ama orada tabii onun yabancı dil bilmesinin, İtalyanca falan bilmesinin çok büyük etkisi var. İsmail Hoca'da bu yok mesela. Fred'i çıkartıyor, bir kavga var falan, böyle bir tartışma. Bu onlara çok olumsuz yansıyor aslında. O gerginliğin de sebebi belki budur diye düşünüyorum. Çok bilemiyorum. Çok Fenerli olmadığım için tabii. Ama ben Okan Hoca'ya çok güveniyorum. Takıma da güveniyorum. Kazanacağımıza inanıyorum. Takımda artık zaten şöyle bir şeyim yok. Önceden diyordum ki yani daha iyi oyuncu, daha kötü oyuncu, kötü oyuncu diye bir oyuncu kavramımız kalmadı. Bizimkilerin hepsi çok iyiler. Sadece bazıları daha iyi. O kadar.
Kim mesela o? Kimi de daha çok seviyorsun futbolcularda?
Son zamanlarda Ziyech'i çok beğeniyorum. Bence Hakim Ziyech gerçekten çok iyi. Onun dışında Icardi zaten benim öz abim. Çok severim kendisini. Bilhassa geçen sezonki ilk dönem Kadıköy'deki o Fener'deki üçüncü golü atmıştı 90'a. O benim hayatımın anıdır. Ben Icardi'yi arkadaşlar çok seviyorum. Burada tabii çok eleştiriliyor. Eşim de benim o Icardi sevgimi çok eleştirir. Nara'dan dolayı birazcık hani daha önce Max Lopez'le evliymiş falan. Ama yani bu onun sorunu değil aslında. Icardi orada evli değil sonuç itibariyle. Wanda Nara evli. Ben de sürekli ona bununla açıklıyorum. Biraz hukukçu gözüyle diyorum ki bak, medeni hukukta da bu böyledir. Eşler arasındadır sadakat yükümlülüğü. Icardi'nin Max Lopez'e bir sadakat borcu yoktu. Oradaki borcu ihlal eden Wanda Nara'ydı. Bu bizi ilgilendirmiyor diyorum ve ben Icardi'yi sevmeye devam ediyorum. Tabii ki Muslera. Muslera benim hayatımın son 10 yılındaki en değerli varlıklardan bir tanesi.
O hepimiz için öyle.
Evet.
Yani futbolu seven bir insanın ortak değeridir. Icardi de bu arada öyle. Yani ülkemizde gerçekten iyi ki bizimle bir şeyler paylaşıyorlar dediğimiz çok büyük profesyoneller olduklarını düşünüyorum.
Ay, çok özlem. Muslera'nın gidişi bayağı, çünkü benim üniversite yıllarım Muslera ile oldu. Ve gerçekten o futbolu bıraktığı zaman yaşlandığımı, üniversitenin bittiğini, artık avukat olduğumu kabullenmek zorunda kalacağım. O gençliğin bittiğini. O yüzden Muslera'yı ekstra seviyorum zaten.
Bir kuşak da onu şey için söylüyor galiba, değil mi Soner? Taffarel için. Evet, hepimiz için o da çok büyük bir efsane, evet.
Babam için evet, Taffarel, aynen. Taffarel ve Tanju. Babamın ikilisi o ikisiydi aslında. Sürekli bahsetti. Her Galatasaray maçında hala anar. Ha, Taffarel'i anmıyor çünkü Muslera çok iyi. Ama Tanju'yu hep anıyor. Yani Tanju'yu hep arıyor. Ah Tanju olsaydı, ah Tanju olsaydı hep duyardık böyle. Çocukken de çok duyardım.
Ya şimdi sen Icardi ile Nara demişken şimdi başlarda hatırlıyorum ben sosyal medyada falan çok eleştiriliyordu özel hayatının Bu kadar belirgin olması, işte barıştılar mı, ayrıldılar mı, kavga mı ettiler, işte devam mı ediyorlar falan. Çok ikonik bir çift haline geldiler tabii ister istemez ama ben Icardi'nin, çünkü bir taraftan da işini çok iyi yapan bir profesyonel Icardi.
Evet.
Yani bu noktada şunu diyemezsiniz yani Icardi. Yani çarşaf çarşaf özel hayatı gündemde, topunu da oynamıyor gibi bir şey olamıyor Icardi'ye. Yani Icardi görevini de yerine getiriyor, işini de çok iyi yapıyor. Evet, özel hayatında sanki biraz gündemde gibi yaşıyor.
Evet, aynen.
Siz Galatasaray taraftarları ne hissediyorsunuz hal böyle olunca? Bir şey geliyor mu yani, tedirginlik? Wanda Nara'yla kavga ettiler, aa top oynamayacak falan gibi. Ben bu arada öyle düşünmüyorum. Öyle olmaz bence.
Yok, kesinlikle. Ben onun Icardi'nin bunu çok yansıttığını düşünmüyorum. Aslında Icardi çok iyi bir aile babası. Sonuçta Wanda Nara'nın 2 tane çocuğu vardı Maxi Lopez'den. Akabinde kendisinden de 3 tane çocuğu oldu. Bakıyorum en son bir klip çekmişler böyle bir, hani onları çok görmeyelim diyorum. Hani hocam biz <laughs> birazcık diyorum ama tabii Türk toplum yapısıyla onlarınki çok farklı. Biraz bunu da değerlendirmememiz lazım. Icardi'ye sevgimiz de gerçekten inancımız da tam. Gitmesin bizimle kalsın diye geçen sezon zaten bayağı bir 4 katı teklifi reddetti bizim verdiğimizin üzerine. Kendisini gerçekten seviyor Galatasaray taraftarı ve ben şunu söylüyorum. Icardi de Galatasaray'la çok değişti. Galatasaray'dan önceki Icardi'ye bakıyorum ben. Suratsız, böyle maçlarda hep morali bozuk, hep bir böyle hani belki o yaşadığı Wanda Nara sıkıntısının gündemindendi belki ama bize geldikten sonra gerçekten yüzün gülünce <laughs> güller açar, gerçekten öyle yüzü güller açıyor yani ama bizimle de onun aynı şekilde. O yüzden Icardi'yi seviyoruz yani, destekliyoruz da.
Ya son zamanlarda bu haftaki Tersin Pistir'de işte programı çektik, ben işte ofisten çıktım falan, kendi kendime çok üzüldüğüm bir detay var, onu şimdi burada söyleyeyim. Barış Alper Yılmaz. Notlarımda da varmış bu arada ama bir şekilde işte Fenerbahçe'yi falan konuşurken akışta şeyimden çıkmış, radarımdan. Yani gerçekten sahanın her yerinde muazzam bir gelişim gösteriyor. Yani ben en heyecanla son zamanlarda Galatasaray'da mesela Barış Alper Yılmaz'ı takip ediyorum.
Ya her yere o kadar çok koşuyor ki Pendik maçında şey dediğini gördüm ben.
Her şeyi yapıyor bu arada bir de.
Tabii evet, gerçekten öyle.
İnanılmaz yani.
Bana niye atmadın, ben boşum diyor. Ben onu orada görüyorum.
Evet evet.
Ben burada boşum. O kadar ki oyunun içinde. Ben Barış Alper'i de çok beğeniyorum.
Yani dediğin şey bu arada hani her şu futbolcu iyi demiyoruz, takım olarak iyiyiz dedin ya biraz önce. Bence o bazı futbolculara çok belirgin yansıyor. Onların da başında bence şu anda Barış Alper Yılmaz geliyor yani.
Kesinlikle.
Yani gerçekten şey gibi böyle bir özet çıkarsalar maçtan. İşte orta sahada, defansta, işte forvet hattına koşuyor. İşte ayak içi, ayak dışı, her yerde her şey yapıyor falan. Bayağı altına 9-8'lik koy oturacak yani.
Aynı şekilde Abdülkerim'i de unutmamak lazım.
Öyle oynuyor topu.
Abdülkerim de çok iyi.
O da tabii, o da.
O konuda gerçekten çok iyiler. Yani dediğim gibi az önce Zayek de çok iyi. Bir Tadic değil yani, bence çok iyi.
Yani bir yükselen bir takım performansı çok bariz yani Galatasaray'da.
Arasındaki fark çok farklı. Kesinlikle. Diyorum ya, bizim takımda şu an herkesin sesi gerçekten varlığını hissettiriyor. Takımın sahada gerçekten Galatasaray burada dedirtiyor. Biz de bundan çok gurur duyuyoruz. Gerçekten taraftar sevgisi de öyle yansıyordur diye düşünüyorum, ümit ediyorum. Yansıması için elimizden geleni yapıyoruz taraftar olarak.
Nasıl kutlarsın şampiyonluğu?
İlk yapacağım şeyi size burada söyleyeyim mi?
Buyurun.
<laughs> Bunu duyunca herkes çok hoş, şok olacak.
Ne yapacaksın?
<laughs> Galatasaray bayrağı asacağım camdan. <laughs> Tabii.
Eyvah. <laughs> Yani ne kadarlık evliydiniz ya? Daha da çok yeni evliydiniz değil mi? 9 aylık olsun. Sonuçta eşin. Yapacak bir şey yok. Medeni bir toplumda <laughs> yaşıyoruz.
Yani geçen sezon beni Florya'ya götürmedi. Biz Florya'da oturuyoruz. Götürmedi Metin Oktay tesislerine. Bu sezon dedim eğer şampiyon olursan ben seni yollamayacağım dedim Kadıköy'ün stadına.
Gideydin sen. Sen niye onu bekledin ki? Ben de yalnız fitne fücur gibi değil miyim?
Ya tek başıma gidip kime bağıracağım? Mutlu Hanım, insan istiyor yanında birini.
Ay, özellikle yanında Fenerbahçeli eşin olsun ama değil mi? Sen de kaşımışsın ama çocuğu şimdi.
Ya kardeşim olsa kardeşimi götüreceğim diyorum ya. Ben kardeşime de çok gitmeyi seviyorum. Abim kardeşim en son işte abim bana doğum günü hediyesi, bu yılki doğum günü hediyesi maça gitmekti ama şöyle bir sıkıntı var. Biz üçümüz en son maça 15 sene önce gittiğimizde de 2-0 yenilmiştik. 15 sene sonra da 2-0 yenildik. Bir de Karagümrük'e yenildik. Yani hani garanti alacağımız maça yenildik. O da en son gittiğimde Ali Sami Yen'deki son lig maçıydı. O yüzden hatırası da çok bende derin. Diyorlar ki Fenerbahçe maçında biletleri toplayalım da paraları Şeyda'ya yollayalım. <laughs> O bir maça gitsin mutlaka. Ya şaka bir yana üniversitedeyken her maçına giderdim. Kazanıyorduk yani üniversitedeyken de şampiyon olmuştuk ama öyle bir sıkıntı var. Eğer öyle olursa kardeşimi alır giderim Florya'ya. Bu sefer kesin gideceğim Mutlu Hanım.
Bakalım Şeyda, seni arayıp soracağız. Ne yaptın? Tamam. Olursa Galatasaray şampiyon, nasıl geçti şampiyonluk kutlamaları diye soracağız.
Kesin.
Var mı eklemek istediğin bir şey? Takımla ilgili, son durumla ilgili.
Tabii bugün Adana Demirspor maçı için takımıma sonsuz başarılar diliyorum.
Yavaş yavaş toparlayalım.
İhtiyacınız yok, çok iyi biliyorum ama çıkın aslanlar gibi oynayın ve aslan gibi koltuğumuzu garantileyin. Taht bizim, zaten taht bize yakışıyor. Bu şekilde.
Oğuzhan, desteğe ihtiyacın olursa gel. Burada bizim Volkan da biliyorsun Fenerbahçeli. Biz her zaman yanındayız <laughs> Oğuzhan diye. İnsana sohbet ettikçe edesi geliyor. Çünkü biz Türk futbolunda hep böyle gergin anlar ve gergin sohbetler gerçekleştirdiğimiz için iyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Ya onu hiç sevmiyorum. Son eklemek istediğim şey o olabilir. Biz eşimle bile çünkü düğünümüzün son 5 dakikasında Taçsız Kral Metin Oktay ve Can Bartu anısına forma değiştirmiştik. Fenerbahçe marşını çaldık ve ben bayağı işte 100 yıl önce doğdu şanlı efsane derken bayağı forma sallıyordum böyle.
Taçsız Kral Metin Oktay ve Can Bartu anısına gelin ve damada kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Türk futbolunun bu tarz görüntülere ihtiyacı var arkadaşlar. Biz de farklıyız eşimle ama benim çocuklarım mesela babaları gibi babalarıyla gurur duyup benim babam gibi Fenerbahçeli olmak da isteyebilirler, tutabilirler. Babası onu omzunda yeter ki o maça götürsün. Bu benim için çok büyük bir gururdur.
Daha oraya gelmedik değil mi Şeyda?
<laughs> Hayır, hayır.
Şimdi bir de anne baba inşallah olursunuz.
Hayır, çok teşekkür ederim.
Bir de sizi o zaman ağırlarız. Çocuklar hangi takımı tuttu?
Aynen, bir de öyle. <laughs> Biz burada büyütürüz çocukları, bu gidişle mutlu olun. Çocuklar gelir falan.
<laughs> Soner, biz burada böyle devam ediyormuşuz değil mi?
<laughs>
10-15 yıl sonra çocuklar geliyormuş. <laughs> Şeyda, son olarak kulüpte sana bir görev verilse ya da bir yetki verilse, deseler ki bu konuda sonsuz yetki sende. Ne yaparsın ya da neyi düzeltirsin ya da ne istersin?
Ne isterim? Çok güzel.
Kulüpte görev alsan.
Burada sevgili hocamı anmak isterim aslında öncelikle. Serap Helvacı, kendisi Galatasaray Yönetim Kurulu'ndaydı. Benim kendi medeni hukuk hocam. Rahmet eylesin Allah. Şöyle onun gibi bir Türk, tabii ki de Türk futbolunda, Türk sporunda bir kadın yönetimde ya kadın etkisini çok görmek isterim öncelikle. Bence bu sporda şiddet meselelerinin önüne geçmenin yolu biraz daha gerçekten işi yani bu hırçınlıktan, bu stresten almak. Bir kadın olarak mutlaka sporda şiddeti önlemek amacıyla hareket ederdim diye düşünüyorum. Bu çok fazla çünkü güvenlikle olmuyor. Bunu Trabzonspor Fenerbahçe maçında çok net gördük ve çok görmek istemediğimiz şeyler oldu. Yani yerde yatan bir futbolcunun, yerde yatan bir taraftara yumruk atan bir futbolcu, bir avukat olarak da hiç doğru bulmadığım bir görüntüydü.
Ya onunla ilgili ben spor hukukçularını çok dinlemeye çalıştım ve sonra hatta yayında da konuştuk.
Mesela
Nefsi müdafaanın bir şeyi varmış.
ölçülülük var.
Evet, şiddeti.
Orada evet. Şimdi şöyle,
Yani her şeyi kendimizi her şekilde koruyup nefsi müdafaa diyemiyormuşuz mesela.
şimdi buna biz şöyle diyoruz.
Doğru mu söyledim bilmiyorum ama.
Tabii silahların eşitliği ilkesi diye bir durum var. Şimdi siz yerde yatan artık savunmasız, etkisiz hale getirilmiş bir vatandaşa, bir kişiye size ne yapılıyor biliyorsa olsun artık polis bile bunu yapamaz aslında Mutlu Hanım. Yani polis bile o kişiye vuramaz. Dolayısıyla orada meşru müdafada sınırın aşılması söz konusuydu. Ölçülülük ilkesinin ihlali söz konusuydu. Hiç doğru bulmadım. Tabii ki de taraftarın oraya çıkması da, yani bunları önlerdim aslında. Bir kadın olarak hem de bir hukukçu olarak kesinlikle bunları önlerdim. Bunun çözümü bu değil yani. Hani Fenerbahçe de tabii ki de orada tahrik altında olabilir ama haksız tahrik arkadaşlar cezada indirim sebebidir. Fakat meşru müdafaa cezasızlık sebebidir. Siz orada haksız tahrik indirimi alabilirsiniz ancak cezayı alırsınız.
Ya işte bunu çok anlatmaya çalıştım. Ben tersi pistirde de çok söylemeye çalıştım ama yani son 3 aydır kariyerim boyuncaki nacizane bu ülkenin neredeyse bütün kanallarında çalıştığımı söyleyebilirim.
Evet, ne yazık ki. Evet.
Son 3 ayda yediğim küfür kadar küfür yememişimdir Şeyda. İnanılmaz. Hepsini görüyorum bu arada. Bu arada benim avukatım da zaten gereken neyse onu yapıyor.
Tabii.
Sonra bize özürler geliyor falan. Onları tabii ki kabul etmiyoruz. Yani şunu söylemiştim tersin pistirde. Ya bunlar hukukçu. Bakın hukukçu.
Evet.
Ne Fenerli ne Trabzonlu.
Aynen.
Hukukçu yani. Yani hukuk kitabının yazdığı bir şeyi bile ülkede kabul edemiyoruz.
Evet.
Kadın cinayetleriyle ilgili rakamları verdik. Bir gün yayında dedik ki bakın dedik çürüyoruz toplum olarak.
Evet, kesinlikle çok.
Ben mesela onun önleminin de tribünlerden başlaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü potansiyel çok müsait.
İşte bunu söylüyorum.
Ama işte bunu söyleyebilmek için de biz kadınların biraz daha yönetimlerde, kulüp yönetimlerinde, gerekirse yorumlarda, gerekirse ekranlarda Daha fazla ön planda olmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü doğanın kanunu gereği erkek kadın açısıyla bakış, kadın bakış açısı zaten farklı.
Her yerde olmalı.
Yani biz daha estetiksel bakabiliyoruz mesela Türk futboluna gibi. Ama bunlar için galiba biraz daha ekmek yememiz lazım galiba Şeyda.
Zaman var. Evet.
O şeye erişemiyoruz bir türlü. Çok üzgünüm ama.
Aslında şu an mesela belediye başkanlıkları çok fazla kadın olmaya başladı. Yani güzel bir kadın esintisi, yani gerçekten kadın gücü, Türk kadının gücünü her yerde görebiliyoruz. Bunu çok da destekliyorum dediğim gibi sonuna kadar. Bu tarz şey, hani Neşet Ertaş'ın çok güzel bir sözü vardı. Kadınlar insandır, erkekler insanoğlu derdi. Bunu biraz daha gerçekten hayatımıza, toplumsal yaşantımıza da yedirmek lazım. Hani bugün araba sürüyorum mesela, kadın şoför diye kornaya basmayın arkadaşlar. Ben de sizin kadar biliyorum kuralları.
Ya onu bırak, o kadar içler acısı ki.
<laughs>
Ya şimdi ben hatırlıyorum bu arada ilk NTV Spor'a girdiğimde o zaman tabii bizim önümüzde işte sevgili Burcu var, işte sevgili Tuğba var, o NTV Spor'un kuşağı.
Mesela evet, güzel.
Girdiğimde o zaman da mesela şey vardı, bir kadın işte futbolla ilgili yorum yaptığı zaman bir ön yargı vardı. Evet. O sonra aşıldı tabii ki. Yani orada çok şahane bir jenerasyon çıktı oradan. Tabii. Hayatımda en şükrettiğim şeylerden biridir zaten o ekibe, o kumaşa sahip olmak. Şimdi aynı guard dijitalde var mesela. Ama bu da kırılacak.
Tabii ki.
Yani kadınlar burada da gelecek tabii ki. Ya bana geçen gün bizim bölümün altına Mert Soner Instagram'da gördüm.
Tabii onu da çok yaptılar.
Acilen çocuk doğurmalısın. Bak yani buradan girmiş. Şimdi başka bir şeyle eleştiriyor yani. Tamamen bel altı bu arada ve tamamen cinsiyetçi bir şey. Yeri gelmişken de söyleyeyim bu arada. Kendi kendime şey dedim. Allah'ım dedim ya. Ya dedim bu insan gibi bir çocuğum olsa. Ne yaparım dedim yani bu hayatta. Gülüyoruz. Ne yapalım yani? Ya gülümsüyoruz sadece.
Eğitim, toplum eğitimle gerçekten eğitilir. Burada birazcık o eğitimsizliğin, cehaletin cümlelerini duyuyoruz.
İşte kırmaya çalışıyoruz Şeyda bütün hatlarımızla.
Tabii ki de. Biz bunu kırıyoruz aslında. Bakın biz burada Mutlu Hanım, siz işini yapan kadın bir kişisiniz. Ben işimi yapan kadın biriyim. Yani biz her yerdeyiz arkadaşlar ve kadın her yerde olmalı. Kesinlikle de bunu destekliyorum. Dediğiniz az önce mesela Burcu Esmersoy'da mesela biz hani ilk böyle farklılıkları görmeye başladığımız anlardan bir tanesi. Neden? Öncesinde hep kadın futboldan ne anlar? Çok da güzel anlıyoruz.
Tabii tabii.
Bakın Mutlu Hanım da ben de burada gayet sohbet edebildik.
Ve siz rahatsız oluyorsunuz diye de bırakmayacağız bu arada.
Kesinlikle, kesinlikle yani.
<laughs> Yeri gelmişken bunu da böyle bir parantez açmış olalım. Şeydacığım çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şahane bir sohbetti.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Belki şampiyonluktan sonra eşinle seni beraber ya da ayrı ayrı tekrar. <laughs> Biz ara ara evliliğinizi kontrol edeceğiz. Siz hiç merak etmeyin.
Anlaştık. Biz bu yola devam edeceğiz. Bu arada eşimle gerçekten çok o anlamda çok iyi bir çiftiz. Çok benim babamın bir lafı vardı. Biz demokratik bir aileyiz derdi. Biz demokratik bir çiftiz eşimle. O anlamdaki uyumu seviyorum. Hiç karışmaz. Ben de onun Fenerbahçe'sine hiç karışmam ama bu gidişle zaten kendisi onu çoktan bırakacak. Yoksa sağlığına zarar. <laughs>
<laughs> Daim olsun birlikteliğiniz.
Amin. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Selamlarımızı ilet ona da.
Aleykümselam sizlere de.
Sizlere de teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Bir kez daha hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok kıymetli. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.